Yaz aylarının gelmesiyle birlikte şehirden yaylalara göç de başladı. Alanya'nın özellikle batı bölgesinin tercih ettiği yayla olan Eğrigöl Yaylası'nda yaşanan elektrik sorunu yaylacıları canından bezdirdi. En son 2004 yılında yapılan elektrik trafosunun artık yetersiz kaldığını söyleyen yaylacılar yetkililere seslendi. Uzun süren elektrik kesintileri ve sürekli elektriğin kesiliyor olması yaylacıların evlerinde bulunan elektronik eşyalara zarar verirken derin dondurucularında bulunan yiyeceklerin de çözülüp bozulmasına neden oluyor.
Bizi öldürmek istiyorlarsa buyursunlar. Biz herhangi bir yetkiliden şikayetçi değiliz. Ama görevinin yapılmadığını ve yeterli personelin bulunmadığından şikayetçiyiz. 29 tane Gündoğmuş'un merkezinin köyleri var. Artı Alanya bölgesinin 17 beldesinin bu bölgede yaylası var. Bu yaylanın her birine 3-5 kişiyle Gündoğmuş Akadeş'ten hizmet veriliyor. 3-5 kişini 29 Gündoğmuş'un köyüne mi yetecek? Veyahut burada bulunan Gündoğmuş yaylaları ve Alanya merkezinde bulunan 17 belgenin yaylalarına mı yetecek?
Yetkililere seslenen yaylacılar elektrik direklerini de göstererek bu görüntülerden kurtulmak istediklerini belirtti. Alanya Posta Medya İhbar Hattı'na gelen videoyla seslerini duyurmak isteyen yayla sakinleri adeta isyan etti. Elektrik trafolarının 2004'te yapıldığını, o tarihten beri doğru düzgün hiçbir hizmet alamadıklarını ifade ettiler. Yaylacılar bu hizmet karşılığı olarak her ay elektrik paralarımızı peşin ödemekteyiz. Trafonun motoru yağ akıtıyor. Verici ve dağıtıcı sigortasının da her tarafı bozuk iplerle bağlı. Bizi öldürmek istiyorlarsa buyursunlar. Biz herhangi bir yetkiliden şikayetçi değiliz ama görevin yapılmadığını, yeterli personelin bulunmamasından şikayetçiyiz. Gündoğmuş'un 29 mahallesiyle Alanya'nın 17 mahallesinin bölgede yaylası var. Bu yaylaların her birine 3-5 kişiyle hizmet veriliyor. Elektrik telleri birbirine çarpıyor ve her çarptığında sigorta atıyor. Biz cebimizden para verip sigortaları alıyoruz. Elektrik parasını da alıyorlar. Malzeme parasını da biz veriyoruz. Gündoğmuş'a ekip takviyesi yapılması lazım. Birkaç kişiyle bu işler olmaz. Gündoğmuş Kaymakamlığı, Antalya Valiliği ve bölge milletvekillerinin bu olaya el atmasını istiyoruz. Sokak lambaları yok. Her rüzgarda şartel atıyor diyerek sitem ettiler.